Anatomiyi genelde fenotip üzerinden değerlendiriyoruz, değil mi? Görsel anlamda, yani yapısal anlamda değerlendiriyoruz. Aslında hani bizim burada anatomi demek istediğimiz şey yapısal anlamın dışında altta yatan başka unsurlar var, değil mi? Bize bir anatomiyle ilgili böyle bir minik bu yapısal düzenle ilgili bir şeyler söyleyebilir misin bize Serkan Hocam?
Bizim işimiz açısından yaptırdığımız şey ne? Biz hareket yaptırıyoruz.
Evet.
Sonuç ürün hareket. Neyin sonuç ürünü? Anatominin sonuç ürünü. Biz antrenörler, eğitmenler olarak bu mekanizmanın öncelikle nasıl çalıştığını bilmemiz gerekiyor. İkinci olarak bunun nasıl eğitmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Hangi uyaranların fizyolojik tepkileri nasıl oluşturduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi anatomi başlığı altında ben incelerken öncelikle şuna bakıyorum. Bir geçmişinde neler yaşamış, yapısal olarak hangi sakatlıklar var, durumunu değerlendiriyorum. Bunun için anamnez alıyorum. Soruyorum hikayesinde işte nerelerinden sakatlandın diye. Bu geçmişinde yapısal olarak bir bozukluk yaşamış mı yaşamamış onun bilgisini veriyor bana. İkinci olarak da vücut bileşenlerine bakıyorum. Yani nasıl, ne yapıyorum? Ne kadar kas var vücudunda, ne kadar yağ var, ne kadar su var, ne kadar mineral var, kemik oranı ne, miktarı ne? Ona bakıyorum. Üçüncü olarak da çap ve çevre dengesine bakıyorum. Şimdi vücutta her şey bir orantısı olması gerekiyor. İşte sağ tarafın sol tarafa bir orantısı olması gerekiyor. Gövdede omuz, göğüs, bel, kalçanın bir oranı olması gerekiyor. Genellikle bunları literatürde norm değerler üzerinden veriyorlar. Biz de o norm değerler üzerinden bakıyoruz gibi gözüküyor ama aslında bütün bu gözlemler çalışmalara bir şekilde etki etmesi gerekiyor. Bir yapısal bozukluk var mı?
Evet.
O yapısal bozukluğun teşhisi ne? İşte teşhis konusu az önce söylediğim gibi bir sakatlık varsa spor hekiminden bilgi almak. Yapısal özelliklerine göre çözüm üretecek sıkıntıları tespit etmek gerekiyor.
Peki hocam.
Anatomik açıdan da işte hep söylüyoruz, yapısal özelliklerine bakmak gerekiyor.
Mesela yapısal özellikler üzerinden ben böyle bir nacizane soru cevap gibi bir şey yapmak istiyorum seninle yine hocam, devam etmek.
Tabii ki.
Mesela çocuk 14 yaşlarında, 12-14 yaş aralığı artık hani bizlerin de erkek olduğunu düşünelim.
Erkek mi kız mı?
Tamam. Bu çocuğumuzu vücuduna baktığımız zaman o yaşlarda yüzme mi, futbol mu, basketbol mu, jimnastik mi şeklinde ayırabileceğimiz bir bakış açımız var mı hocam? Bunu belirleyebilecek bir yapısal test yapabilir miyiz?
Yapısal test yapabilir miyiz? Yani şimdi çok spesifik olarak yok.
Gözlemin dışında.
Şimdi antropometri ile alakalı bu antropometrik yapıya sahip olan çocuklar bu branşlarda başarılı olabilir gibi çalışmalar var.
Tabii. Tabii.
Ama o çalışmaların hiçbirini tek başına ele almamak gerekiyor. Yani birçok faktör de var. Şimdi 12-14 yaş arasındaki çocuk deyince benim aklıma anatomik yapı olarak şu geliyor. İskelet sistemi daha olgunlaşmamış.
Kesinlikle.
Ergenlik dönemine gireceği için hızlı bir büyüme evresi atlatacak.
Kesin.
Hızlı büyüme evresi atlattığı zaman hormon salınımı başlayacak. İskelet sistemi olarak, sinir sistemi olarak ve hormonal sistem olarak olgunlaşmaya ulaşacak. Bilişsel düşünce olarak ahlakı oturmuş, benlik algısı oturmuş, soyut düşünce algısının yani soyut düşünce kapasitesinin başlamış olması gereken bir çocuk canlanıyor. Şimdi bir branşa yönlendirmekten ziyade şu değerlendirmeyi yapmak daha doğru gibi geliyor bana.
Evet.
Hareket kapasitesinde bir eksiklik var mı? Temel hareketlerinde bir eksiklik var mı? Fonksiyonel hareketlerinde bir eksiklik var mı?
Evet.
Sahip olması gereken denge kapasitesine sahip mi? Gibi özelliklere bakıp ona uygun çalışmalar planlamak daha uygunmuş gibi geliyor bana. Şimdi tabii ki jimnastik de olabilir, futbolda olabilir, basketbolda olabilir.
Evet.
Her zaman söylediğim bir şey var benim. Ne yapıldığından daha çok nasıl yapıldığı çok daha önemli. Bir çocuk futbola gidiyor diye elini kullanmaması gerekiyor diye bir şey yok.
Evet.
Elle de paslaşarak maç yaptırılabilir. El de birçok şekilde kullandırılabilir. O yaştaki çocuğa branştan daha çok, şimdi ergenliğe de geliyor aslında 12-14 yaş çok geçiş evresi yani oyundan antrenman yapmayı öğrenmekten artık yüklenmeyle antrenman yapmaya geçiş evresinde bir çocuk
Evet. Evet. Biraz daha özelleşmeye.
gereksinimi var. Ama bu işte futbol mu, voleybol mu, basketbol mu olması gerekiyor diye sorarsan sadece fiziksel özelliklere çok da güvenmemek gerekiyor.